Merhaba arkadaşlar, Bitmeyen ScoreChallenge serisinin sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Bu seride Discord'dan ScoreChallenge kanalına yazdığınız meydan okumaları yapmaya çalışıyorum. Hadi videoya geçelim. Bugünkü bölümde arkadaşlar Bedwars ama kılıç kullanamam. Zaten bir kullanabildiğim yarım, yani o da tam kullanamıyorum zaten, P V P'min ne kadar berbat olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Bir yarım kullanabildiğim, bana göre yarım kullanabildiğim bir kılıç vardı. Onu da elimden aldınız, teşekkür ederim. Sarıdayım ben herhalde ya. Ee, aynen sarı takıma denk geldim. Abi, bir, bir kişi var benim takımda. Max benim şans. Hadi bakalım gel oynayalım. E sen fırın beklemedin şimdi. Ya git işine aga ya. Oo, fırın da beklemiyor. Sonra iki kişiyiz falan niye? Şansımı bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Bir de gece gece oynuyorum. Gece gece sadece müsait oluyorum. Bakalım odada kimse yok. Odada kimse yok. Müthiş, ben şimdi Abi geldi yine. Geldi yine Mert. Mert ne istiyorsun benden ya Mert? Sal beni. Abi aslında ikili falan da oynayabilirim ben ya. Yani Mert'e muhtaç değilim. Sadece Mert'i beklemem gerekmiyor. Ee, belki üçlü oynayan vardı. Üçlü oynayan var on beş kişi ama sadece on beş kişi. Ee, kılıç kullanmam yasak. Solo olacağımı düşünmüyorum açıkçası. Hadi Bedwars. İkili Bedwars. Bakalım hangi takıma denk geleceğiz. Takım arkadaşımız kim? Neyse ya. Güzel bir takıma denk geliriz inşallah. Beni dinleyen, beni duyan bir arkadaş gelir inşallah. Merhaba. Kim geldi? Merhaba Berat. Abi benim oyun dondu sandım. Berat niye suratıma bakıp duruyorsun? Berat galiba oyunum donmuş cidden. Abi oyunum mu gitti benim? Ne oldu? Benim pingim niye bu kadar? Allah Allah. Cidden çok değişik. Bir dakika. Aa, oyundan attı. Yeniden bağlan, yeniden bağlan. Kapıyı açıp geliyorum dur. Vallahi CraftRise beni oyundan attı arkadaşlar. O yüzden son oyuncuda devam etme kararı aldım açıkçası. Hadi bakalım bir rastgele dörtlü girelim. Oo, burada da o da dolana kadar. kırk altı kişi mi ne oynuyordu? Yani CraftRise'de de neredeyse kırk kişi falan olması gerekiyor. kırk elli kişi falan olması gerekiyordu dörtlü Bedwars'ta. Bence eşit neredeyse ya. Oha, Orkun Işıldak geldi.
Bisiklet kasko ne kadar pahalı biliyor musun? Verir misin kaskımı?
Abi sen gerçek Orkun abi misin? Bakalım ne yazacak.
Kaskımı geri verir misin?
<gasps> Evet mi?
Kırma!
Abi foto. Oğlum Eren nasıl çıktın oğlum sen oraya? Oha. Neyse.
Kaskımı geri ver!
Orkun abi gel gel. Orkun abi gel gel foto gel.
Kırma!
Gel. Gel Orkun abi. Eyvallah, teşekkür ederim. Buradan da Orkun abimize selamlar. Orkun Işıldak abimize selamlar.
Kırma kaskımı, kırma! Kır
As. Abi bir Instagram'da falan mı takılayım biraz ya? Bu arkadaşın kostümü ne kadar şirin ya. Aa, efendim Cip. Ef, ef, efendim efendim. Oha skor. <laughs> Me- merhaba merhaba merhaba. Merhaba. E yazdım oğlum. E yazdım sonunda. <laughs> Takım geç. Olmaz, kusura bakma. Kanka fanın değilim, seni çok seviyorum. Çok fanın değilim abi ScorePiyon. Oha, teşekkür ederim.
Ederim Yusuf. Ulan. Aynen. Hangisi çıkarsa yetiştirebilecek miyim? Yetiştirdim aynen. Oo maşallah. Merhaba biz bir an abi niye bu arkadaşların hepsi, hepsinin ismi random ya? Living X D, Vanzi Vanzi azmaz idare eder de abi Doktor Panter ne ya? Sen on demirde ne aldın acaba? Merak ediyorum cidden. on demirde ne almış olabilirsin? Nereye rushlıyor olabilirsin? Neyse bed ben bed bende. Adren Reis YouTuber mısın? Aa, maalesef Living X'te. Skor Umutcan'dan yayın açtıktan sonra iz izlenmelerin inmiş diyor. Ne diyor oğlum bu ya? YouTuber'lık iyi bir şey. Ee, aynen. Para var.
Sanırsın ki aşklar ancak filmlerde böyle. Ben hala dolaşıyorum.
iki K.
Ben hala dolaşıyorum avare.
Oğlum challenge neydi? Challenge unuttum ben ya. Öyle takılıp. Aa kılıç yasak bana. Tamam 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 kılıç yasak. Hatırladım. Gel tahtayla vuracağım sana. Tahtayla vuracağım. Gel gel gel. Deminki sarı gel. Challenge unuttum. Vallahi challenge bir anlık unuttum ya. Arkadaşlarla o kadar muhabbet ediyorum ki. Aa, bu gece son oyuncunun kitlesi bir başka cidden ya. Bak velet yok, çocuk yok, bir şey yok. Takılıyoruz agalarla. Ne var yeşil dur. Oh, bu ne oğlum? Parkur yapmış bizim adamlar. Zümrüt de ne yapabilir? Aa, bed kırabilirim ben. Aa mavi. Aa mavi ışınlanıyor bu arada. Bende mi ping? Yok, Arda Bey'de ping varmış. Aa sarı. Hayır. Hayır vurma bana sarı. Sarı bulaşma bana. Ben kendi bedime gider. Bir zümrüdümle. Bununla max zıplama falan alırım ben. Ne alayım abi başka? Adam geldi. Ad adamı görmüyorsunuz mu oğlum? Hayır. Hayır. Parkur. Parkur. Oğlum bu adamlar kasıyor mu? Kasılıyor mu? Belli değil. Fırın alabilirim ama şey kılıç falan alamam, sıkıntı o. Oh zıplama al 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 al. Al paşam al. Oyna. Hadi kırmızıya gidek. <laughs> ScorePiyon senle oynamak çok zevksiz. Çok heyecanlıyım abi ya, fanınım. Benle oynamak niye çok zevksiz peki? Nasıl fanımsın oğlum sen benim? Cidden fake fan. Görmediler, görmediler. Vallahi görmediler ya. <laughs> Nasıl görmediniz oğlum siz beni? Bir de bu challenge'da kazanıyorsam cidden rezillik size. Oo, alabilir miyim acaba? İlk elden alabilir miyim ya? ScorePiyon abi ne yap? Oo. Blok yok, bir şey yok aga, ben ne yapacağım? Dur fırın bekleyeyim. Bence gerek yok. Fırın beklemeye gerek yok. Ah, sol klik yapıyorum şeyde, köylüye de. Mavi. Oy oğlum. Bu mavi niye dona dona oynuyor ya? Bu Arda Bey'de cidden bir sıkıntı var. Düşmesi bile legli adamın ya. Kılıç kullanamam. Baltayla vurayım. Mantıklı değil mi? Balta. Deminden beri nasıl akıl edemedim ben buna? Al abi baltayı. Balta ne kadar vuruyor ki max? yedi yirmi beş, bu da beş. Oo daha fazla vuruyor abi ya. Geliyor mu? Ma mavi gördüm ama seni ya.
Öl artık mavi, öl. Yarım kalp. Kırabilirim, bedeni kırabilirim, bedeni kırabilirim. Eren. Oy. Abi nasıl kaybettim ben bu challenge'ı ya? Tamam, sonunda on iki kişi geldi ya. Sonunda on iki kişiyi bulabildik bu saatte. Efendim El Profesör. Niye öyle gözlerini dikip sadece bana bakıyorsun? Değişik bir şey mi var bende? Sarı ile kırmızı var sadece. Bed. Ee, kırmızı nereye yol yapmış? Oo, oo, oo. Kırmızının bedi niye gözükmüyor? Bende renderlanamıyor mu kırmızının bedi? Bu kırmızı bed, kırmızı değil ki oğlum o. Kırmızı bu. Kırmızının ortaya yol da var. Niye hareket etmiyorsunuz? Aa, oyunum donmuş. Neyse boşver. Aman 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 aman. Allah ben en yukarıya çıkacağım, hadi uğraşamam sizle. Uy, kırdılar beni, helal be. Hiçbir şey yapamadım bu oyunda da adamlar sağ olsunlar taşıdılar. Hadi bunları eleyelim hemen. Şu an tek yapmam gereken kılıç kullanmamam. Ya, o kadar. Zaten ben bunları alana kadar bitirmişlerdir oyunu. Aynen bitirdiler. Helal. Ya valla birinci oyun ikinci oyundan daha eğlenceliydi de beleşin oyun kazandım ben sağ olsun arkadaşlar. O kadar gömdüğüm Arda Bey otuz dört oyunun yani winini aldı cidden. Baksana ne kadar adam elemiş. Bugünlük ScoreChallenge bu kadar arkadaşlar. Lütfen artık böyle challenge'lar göndermeyin. Doğru düzgün challenge'lar göndereyim. Ben de doğru düzgün challenge'ları seçeyim artık, yeter.